Burada gözlüğümüz çıktı. Başka herhangi bir şey yok zaten paketimizde. Zaten garanti belgesi de arka kısmına konumlandırılmış. Aksi Adam'la incelemeden hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü masa konuğumuz internet üzerinden satın almış olduğumuz POLOSMART marka kablosuz LED ışıklı parti gözlüğü. Bugün sizinle birlikte bu gözlüğü inceleyeceğiz. Dilerseniz paketimizin üzerindeki ibarelerden başlayalım. Gördüğünüz gibi poşet bir ambalaja koyulmuş gözlüğümüz. Burada belli başlı özellikleri yer almakta. Sese duyarlı LED ışıklar, 6 adet LED'imizin bulunduğu, bunların ikisi kırmızı, ikisi mavi, ikisi de yeşilmiş. Dahili bir bataryanın olduğunu belirtiyor. 150 mAh. 6 saat kullanım süresi sunuyormuş cihazımız bizlere. Arka kısmına baktığımızda burada belli başlı teknik özellikler yer almakta. Bataryamız şarj edilebilir lityum pilmiş. Batarya kapasitesi 150 mAh, voltaj 3.7 volt, şarj süresi 2 saat, kullanım süresi 6 saat, şarj şekli micro USB. Burada bataryamızın ne kadar kaldığını gösteren bilgiler bulunmakta. 2 adet LED'imiz yandığında düşük batarya, 4 adet LED'imiz yandığında orta batarya, bütün LED ışıklarımız yandığında ise bataryamızın dolu olduğunu anlayabiliyoruz. Burada bir de açıklama yazmışlar. Dilerseniz onu da okuyalım. POLOSMART PSP G01 kablosuz LED ışıklı parti gözlüğünü gece şovları, diskolar, kulüpler, doğum günleri, festivaller gibi etkinliklerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kablosuz olması nedeniyle kullanım kolaylığı sağlar. Eğlenceli gecelerin vazgeçilmezi bu ürün yanınızdan ayırmayacaksınız diye belirtmişler. Bunun dışında Çin malı olduğunu belirtiyor. Dilerseniz paketimizi açıp bakalım paketimizde neler var. Paketimiz şöyle cırt cırtlı bir yapıya sahip. Bunu hemen çıkartalım. Burada gözlüğümüz çıktı. Başka herhangi bir şey yok zaten paketimizde. Şöyle dursun. Burada bir adet şarj kablomuz bulunmakta. Bir tarafı micro USB, bir tarafı USB olmak üzere. Bunu bir kenara ayıralım. Burada kullanım kılavuzumuz mevcut. Gördüğünüz gibi. Ayrıca garanti belgesi de arka kısmına konumlandırılmış.
Bunu da bir kenara koyduğumuzda direkt gözlüğümüzü elimize alabiliriz. Gözlüğümüze baktığımızda burada 2, 4, 6, 6 toplam 12 adet LED ışığımız bulunmakta. Bu kısımda markamızın ismi yer almakta. Hemen alt tarafına baktığımızda burada bir adet şarj girişimiz var. Bir adet düğmemiz var. Şurada gördüğünüz gibi bu açıp kapama düğmemiz. Burada ise aşağı ve yukarı oynatabileceğimiz bir tuşumuz bulunmakta. Bunda ise yüksek sesler veyahut da alçak sesler olarak hassasiyetini ayarlayabiliyoruz. Diğer tarafta yine markamız bulunmakta. Herhangi bir tuşumuz yok. Dilerseniz hemen açalım. Şimdi düğmemize basıyoruz. Düğmemize bastığımızda bizi hemen karşılıyor. Şu anda cihazımız kısık sesle gördüğünüz gibi konuştuğumda rahatlıkla algılayabiliyor. Ama bunu yüksek sese aldığımızda gördüğünüz gibi ben normal konuşsam da herhangi bir tepki göstermiyor. Bunu şimdi yine hassas konumuna getirelim. Şu anda gördüğünüz gibi konuştuğumda biraz daha yakınlaştırayım. Konuştuğumda sesimi gayet duyabiliyor. Dilerseniz bir müzik açıp bunu test edelim hep birlikte. Buradan Buffer'a selam olsun. Onun ses sistemlerini denediği müzikle biz de şu anda gözlüğümüzün mikrofonunu deneyelim. Evet arkadaşlar, gözlüğümüz bu şekildeydi. Bayağı eğlenceli bir ürün gördüğünüz gibi. Bunu istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Gayet başarılı, mikrofonu olsun, sese karşı hassasiyeti olsun gayet yeterli. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmında belirtirseniz yardımcı olurum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.